Hepinize merhaba arkadaşlar. Oyun kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Taha. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Evet arkadaşlar, bugün dükkana yeni gelen kostüm. Dükkan açılırsa inşallah. Şu an evet dükkana girdik arkadaşlar. Dükkana yeni gelen Şekerci Leon'u bugün... Şekerci Leon. Evet. Özel teklif arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Şekerci Leon ve yeni rozet Leon oyuncu simgesinde veriyor ve sadece 49 elmas arkadaşlar. Sadece ama sadece 49 elmas görüyorsunuz. 49 elmasa bunların üçü ve kostüm de gerçekten mükemmel. Gördüğünüz gibi şu an ekranda 49 elması arkadaşlar. Gerçekten çok ucuz bu arada. Gerçekten bayağı ucuz. 49 elmas abi para değil bu için. Gördüğünüz gibi Şekerci Leon'umuz şu an ekranda geldi abi. Cadılar Bayramı kostümleri. Bu arada gerçekten mükemmel ve rozetimiz de geldi. Oyuncu simgemiz de geldi arkadaşlar. Şu an Şekerci Leon'u aldık abi. Hemen buradan şeyimizi de değiştirelim buradan. Oyuncu simgesini değiştirelim. Şekerci Leon'u koyalım arkadaşlar. Çok şık duruyor bu arada gerçekten. Hemen kostümümüzü de alalım şuradan. Leon zaten burada varmış. Şekerci Leon'u arkadaşlar aldık şu an. Gördüğünüz gibi gerçekten muhteşem bir kostüm abi. Çok sevdim. Ve arkadaşlar bir de mücadele geldi. Gördüğünüz gibi herkesi yen mücadelesi. Mücadeleye girdiğimiz zaman burada gördüğünüz gibi arkadaşlar mücadelemiz 6 aşamadan oluşuyor ve sonunda oyuncu simgesi veriyor. Şöyle ödülleri de büyük kutu, altın, jeton falan filan, savaş kutusu veriyor. Şimdi Şekerci Leon ile yeni mücadele oynayacağız arkadaşlar. Yeni mücadeleye de bir bakalım tadalım mı, güzel mi değil. Bu kostüm gerçekten çok iyi bir kostüm. Gerçekten mükemmel bir kostüm abi. Şimdi göreceksiniz zaten. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz aşağıdan kanala abone olup video like atıp bir de like atarsanız sevinirim. Like atın arkadaşlar, like. Bu video 15 like gelirse bu tarz videoların devamı gelecektir. Şimdi oyuna odaklanalım arkadaşlar. Şimdi oyuna odaklanalım. Sakin bro, sakin. Çok güzel bir şekilde öldürdüm onu. Güzel öldürdüm bu arada. Şuraya bir görünmezlik atalım şöyle. Seni buradan çıkıp öldürebilir miyiz? Öldürdük vallahi. Vallahi öldürdük. Şimdi buraya girelim. Hayır be. Gördü beni. Olsun, kestik. Onu da kestik abi. Herkesi kesiyoruz şu an. Harcıyoruz herkesi. Herkesi harcıyoruz. Kostüm bu arada mükemmel. Şimdi mücadeleyi de bitirelim arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte Şekerci Leon ile birlikte bir mücadeleyi tamamlamış olacağız inşallah. Atlama yapma. Çok güzel bir şekilde kestim. Çok hayır, ölmemem lazım. Ölmemem lazım. İşte bu. Ölmedim. Şurada canım yükselsin abi. Canım yükselsin. Canım yükselsin. Bu arada arkadaşlar 7000 abone olacağız. Aşağıdan lütfen abone olmayı unutmayın. Sakin, ölme be bro. Ölme be. Kaça kaç abi bu arada. Kaça kaç. Resmen eziyoruz. Şekerci Leon abi muhteşem bir kostümmüş bu arada. Ya sadece bana gelmesene ya. Bana niye geliyorsun abim? Sakin bro. Çok güzel öldü. Kestim, onu da kestim abi. Herkesi kesiyorum. Herkesi harcıyorum. Onu da kestim abi. Mükemmel kesiyorum bu arada. Mükemmel. Adamlar hala 8'de kaldı. 8'den yukarı çıkamıyorlar arkadaşlar, görüyorsunuz. 8'den yukarı çıkamıyorlar. Kaldılar. Ben tek başıma değilim tabii arkadaşlar, görüyorsunuz. Takımlı oyunları gerçekten çok severim her zaman. Oyunlar 1-0 öndedir. Brawl Stars'ı bu yüzden aşığım.
Ve maç bitiyor arkadaşlar. Maç bitti. Evet, kazandık. Yıldız oyuncu Daryl olmuş abi. Abi şu kostüme bakar mısınız? Ödül de aldık bu arada. Bir savaş kutusu almışık. Şu kostüme bakar mısınız abi? Gerçekten muhteşem bir kostüm ya. Gerçekten. Şöyle zafer ödülümüzü de alalım. Savaş kutusunun içinden bir kromatik. Ah be, 30 altın. Böyle savaş kutumuzu açtık arkadaşlar. Şimdi birinci aşamanın ikincisine geçiyoruz. İkincisine. Evet, ikinciyi de yenelim hemen arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yeni bir bilgisayar alıyorum. 15.000 liralık oyun bilgisayarı. Artık daha güzel, daha kaliteli videolar gelecek. Ve abi bu arada o bilgisayarın kutu açılımını da yapacağız YouTube hesabımızda, haberiniz olsun. YouTube hesabımızda, bu kanalda yapacağız arkadaşlar. 15.000 TL'lik oyun bilgisayarını burada açıyoruz. Haberiniz olsun. Bu kanalda. Bildirimleri açmayı unutmayın o yüzden. Arkadaşlar bu ayın sonunda yaparız diye düşünüyorum inşallah. Bu ayın sonunda gelecek bilgisayar. Gelecek, bu ayın sonunda falan gelecek abi. Kamera, mikrofon, bütün ekipmanları topluyoruz. Ve artık YouTube'da yayında falan da yapacağız arkadaşlar. Kısa kısa yayınlar değil ama 1-2 saatlik yayınlar yapacağız artık. Yapacağız. Bu arada vurdum kaç ki hepsini vurdum ama ölmüyorlar. Yes, birini kestim. Birini kestim abi. Sakin oynayalım. Canımız dostun, adam bizi kesecek yoksa. Şuradan Piper var. Bastım hayaleti. Bastım, görünmez oldum Supercell. Kaça kaç? 12-6 yeniyoruz abi. Sakin olabiliriz. Kes abi şunu, çok güzel. Sakin bro, sakin be. Ulan Leon. Sakin abi. Çok güzel bir şekilde kesiyoruz. Çok güzel bir şekilde. Ekranda göremiyorum bu arada kameradan dolayı. Şurada kaçıyor. Şuradan bir yerden kaçıyor. Allah'ım kaçtı gitti ya. Kaçtı gitti arkadaşlar, göremedik. Hayır, ölme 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 ölme. Ölmek yok, ölmek yok, dayan. Son saniye kaybedersek var ya istifa ederim. YouTube'u bırakırım, son saniye ölmeyelim. Yes, kaça kaç. Lan yenildik lan. Lan yenildik, istifa ediyorum. La la la, nasıl yenildik la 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 la. Hepsini veriyor. Rozeti de bir dahaki maç deneyelim abi. Rozeti koymayı unuttum. Bir dahaki maç koyarız inşallah. Sakin bro, sakin. Hop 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 hop. Oğlum bunlar bizi harcarlar bu arada. Bunlar bizi harcarlar. Bunlar bizi harcarlar abi. Bizi harcarsınız abi siz. Sakin ol abi. Aa, canım gidiyor buraya yaklaşınca. Görünmez yaptım sizi, hadi. Hadi aslanlarım. Hadi aslanlarım. Hadi. Keselim şunları. Hadi oğlum benim. Sakin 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 sakin. Sakin. Of, çok güzel kestim. Of, harika kestim. Harika kestim. 3'e kaç? 3'e 3.
Durum 6-3 oldu. Şimdi çevirebilme imkanımız var mı? Çevirebilme imkanımız var mı? Hayır. Ölme. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi buradan şunu bir basalım arkadaşlar. Süper gücü. Koş koş koş. Koş abi koş. Koş. Sakin. Sakin. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Çok güzel kestim. Selamünaleyküm. Seni de kestim. Ah 9'a 7 abi. 2 kişi kestim ya. Daha ne yapayım? Daha ne yapabilirim arkadaşlar? Görüyorsunuz. Gel reis. Sakin. Sakin reis. Sakin. Sakin oyna. Sakin. Şurada canım dostum tekrar bir görünmezlik basacağım. Bastım abi görünmezliği. Bak şimdi. Harcamaya gidiyorum onları bak. Bak şimdi bak dayı bak. Görüyor musun? Bak nasıl harcadım hepsini. Bak. Ah be. Full ben kesiyorum bu arada, ölüyorum sonra ya arkadaşlar. Bastım süper gücü, koşuyorum. Ama benim yüzümden değil arkadaşlar. Atak yapıyoruz gördüğünüz gibi ama maalesef olmuyor. Bir şansımız var mı? Koşmayı deneyelim be. Koşalım abi, bir koşalım. Bir şansımız belki olabilir. Belki bir şansımız vardır. Belki bir şansımız olmadı. Bir şansımız yok. 24-18 arkadaşlar, bu maçı da kaybettik. Azıcık sakin oynayabiliriz. Azıcık defansif oynamamız lazım. Evet şimdi savaşçılara girelim arkadaşlar şuradan. Savaşçılardan Leon'umuz nerede bizim? Nerede bizim Leon? Leon'a girdik abi şuradan. Buradan şuradan simgelere tıklıyoruz. Ve ikinci bölmeye bunu koyalım. Ne? Koyduk arkadaşlar, koyduk. Şu an koyduk. Şu an koyduk. Gidelim. Her şeyimiz güzel. Kostümümüz güzel. Oyuncu simgesi de güzel. Ona da baktık arkadaşlar. Bakalım rozet nasılmış? Ev nasıl ama ışıl ışıl. Işıl ışıl. Evet maçımız başladı arkadaşlar şu an. Maçımız başladı. Bastım abi. Sakin reis. Sakin reis. Seni kestik, tamam. Çok güzel. Bu maçı aldık arkadaşlar. Birinci aşamayı tamamlamış oluyoruz. Bu maçı aldık. Hissettim. Ben hissedersem olur. Ben hissedersem olmuş demektir arkadaşlar. Bir problem yapmayın siz. Şu El Primo'yu keseyim, orada duruyor salak salak. Kesemedik, onu da kesemedik. Şunu keselim. Çok güzel bir şekilde kestik. Max'ı kese. Oo Max o ne yaptı lan öyle? Ne yaptı lan öyle kardeş? Oo sakin sakin sakin. Çok güzel kestim bu arada. Gerçekten mükemmel kestim. Mükemmel ötesi bir şeydi. Gerçekten o yanıyorum. Turgay abi yanıyorum. Oo Max'a bak nerelerden çıkıyor. Max'a bak, Max'a. Oh my god. Ya götünüzü. Sakin bro. Ya ananızı sikeyim ya. Sinirlerim bozuldu.
Sakin abi, El Primo'yu da aldık. Bastım görünmezliği. Kaçıyorum şuradan. Aralara girdim. Oh my god. Oh my god. Sıkıştırdılar beni arkadaşlar. Ama sıkıştı. 16'ya 15 ölmemem lazımdı ya. Abi ölmeyin, Allah rızası için ölme. Ölme ölme ölme, geldim geldim geldim. Ölme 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 ölme. Çok güzel abi. Çok güzel, bu maç bizde abi. Ölmezlerse bu maç bizde. Ölmesinler abi, bu maçı alalım. Ölmeyin abi, saklanın lütfen. Hayır yapma yapma onu, yapma onu, yapma. Yapma onu, ne oldu, oyun çöktü ya, yenildik ya. 15 saniye kala yenildik arkadaşlar. İnanılmaz bir şey. Ama daha ne yapalım, görüyorsunuz burada canımız çıktı. Canımız çıktı burada. Lan osursan ölecekler. Hadi. Hadi oğlum. Allah kahretsin, YouTube'u bırakıyorum. Resmen YouTube'u bıraktım şu an. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz aşağıdan kanala abone olup bildirimleri açarsanız gerçekten beni çok mutlu etmiş olursunuz. Yeni kostümümüz de hayırlı olsun arkadaşlar. Yeni ana hesabımıza 17.400 kupa olduk bu hesapta da arkadaşlar. Yakında 18.000 kupa olacağız. O videoda gelecek, haberiniz olsun. Görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda arkadaşlar görüşürüz. Let's go my kapı.